Temmuz ayının ikinci haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının ikinci haftasında İkizler Burcu kadınlarını ve İkizler Burcu erkeklerini bakalım kartlarım neler söyleyecek ve ben de bunları size nasıl ileteceğim. İlk önce her burcu olduğu gibi kadınlar ile yorumlarıma başlamak istiyorum. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İkizler Burcu kadınları Temmuz'un ikinci haftasında bakalım potansiyel enerjimiz nasıl olacak? Aşk hayatımız, kariyer yaşantımız, aile içerisindeki yaşantımız, arkadaşlıklar ile olan bağlantılarımız ve bunların etkileyecek olaylar ve eylemler neler olacak? İkizler Burcu kadınlarını Temmuz'un ikinci haftasında neler bekliyor? Hep birlikte öğreniyoruz. Evet, İkizler Burcu kadınları, sizin e, paranızla ilgili olan durumlarınızı aslında nasıl idam ettireceğiniz, nereye yatırım yapacağınız ya da nereye gideceğiniz konusunda bazı kararsızlıklarınızın olabileceği hafta bu hafta diyebilirim. İkizler Burcu kadınları <clears throat> hayata karşı tutumunuz ve davranışlarınız, küskünlüğünüz, yorgunluğunuz, eksi enerjilerinizin bu hafta daha artı enerjiye dönüştüğü bir zaman aralığı sizi bekliyor. Siz bu hafta enerjinizi inanılmaz derecede yüksek kullanıyorsunuz. Kendinizi ifade etmek hususunda, kendinizi anlatmak hususunda, kendinizi karşı tarafa net bir şekilde ifade edebileceğiniz hafta bu hafta diyebilirim. Aynı zamanda kariyer yaşantınızda hangi iş üzerine iseniz bu iş ile ilgili e, ani aydınlanmalarla, ani yükselişlerle e, hayatınızdaki o e, iş hayatınızın daha farklı sektörlerinde kendinize yer bulabileceğiniz bir alanda kendinizi bulabilecek misiniz Sayın İkizler Burcu kadınları? İkizler Burcu kadınları bu hafta e, ilişkinizde de aşk hayatınızdaki o e, küskünlükler, kırgınlıklar ya da anlaşamadığınız durumlar var ise anlaşamadığınız pozisyonları sanki e, anlaşamadığınız durumları dile getirerek, kendinizi ifade ederek e, erkek arkadaşınıza, hayatınızdaki olan erkeğe kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz çok yüksek bir hafta sizi bekliyor. Sağlık problemlerinizin rafa kaldırıldığı ve artık hayatın akışına ayak uydurabileceğiniz ve enerjisi yüksek, gerçekten İkizler Burcu kadınları bütün bilgileri toparlamış toparlamış üstüne ve o bilgileri sanki ya da yaşam kalitesini yükseltmek adına tanıştığı kişilerin ya da etrafınızdaki olan kişilerin bireyselliğinin, bireyselliğindeki o kalite çizgisiyle beslenebileceğiniz ve kendinizi o alanlarda da gösterebileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Hayata karşı küskün duruşunuz aslında bütçesel anlamda sıkıntılardan bahsediyor İkizler Burcu kadınlar. İkizler Burcu kadınları bazı e, maddiyat sıkıntılarının vermiş olduğu yorgunluğu bu hafta kendinizi, kendinizi ifade etmek, kendinizi anlatabilmek ya da haksız, bir haksızlığa düşmüş iseniz bu haksızlığın ortadan kaldırılması için farklı yerlerde, farklı alanlarda kendinizi ifade edebileceğiniz alanlar açılıyor bu hafta sizin için. Yani çözüm odaklı yerlerde kendinizi bulabileceğiniz alanlar sizi bekliyor Sayın İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınları etrafınızda küs olmuş olduğunuz ya da tartışmalı olduğunuz ya da sizi kırmış olan ve sizden bir açıklama bekleyen ya da sizin açıklama yapmak istediğiniz birileri varsa bu hafta o insanlarla da yüzleşmeniz büyük olasılık ihtimal olarak gözüktü ve kendinizi barışmak odaklı ayarlamanızı ister kartlar İkizler Burcu kadınları için. Olay ne olursa olsun barış yolunu bulmanızı ifade eder. Ee, yeniden hayata tutunmak için yaşam enerjinizdeki bu e, hayatınızı idame ettirmeniz için bu küs olduğunuz insanlarla da e, orta yolu bulmanız gereken bir zaman aralığı sizi bekliyor. Bu zamanda kendinizi e, bu insanlardan çekmiş oldu, bazı insanlardan kendinizi çekmiş olabilirsiniz. Bazı insanlarla e, tutumunuzu tek bir tek bir çizgide ayırmış ya da koparmış olabilirsiniz ama bu insanların e, sizin o insana nasıl ihtiyacınız var ise zamanın belirli periyotlarında, belirli zamanlarında bu insanların da zamanın belirli akışında size ihtiyaçları var. Bu yüzden e, barış anlaşması demeyeyim ama e, biraz durumları toparlamak ya da e, şekersiz bir kahveyi orta şekerliğe dönüştüreceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Tamamen kendinizi ifade edebilecek ve etraftaki o küslük alanında ya da tartışmalı alanlarda sizin e, yüksek enerjiniz ve artık hani olayların daha farklı bir penceresinden baktığınız için e, durumları toparlayıcı pozisyonunda gözüktünüz. Sayın İkizler Burcu kadınları, e, bu hafta bütçeyle ilgili olan ya da aşk hayatınızla ilgili olan e, ve sizi hayattan eksi enerjiye çekmiş olan enerjileri aslında siz bu hafta kendi kendinize artık çözümünü bulmuş ve çözümünü bulduğunuz için karşı taraflarla da bunların görüşmelerini yapıp ya böyle mi denesek, şöyle mi yapsak, buraya mı gitsek gibi Daha çok olayların ya da yaraların üzerine merhem sürmek gibi eylemler ve etkinlikler sizi bekliyor Sayın İkizler Burcu kadınları. Aynı zamanda dediğim gibi ilişkinizi renklendirmek, yaşam alanınızı renklendirmek, hayatınızı renklendirmek, kariyer yaşantınızdaki ofisinizi ya da e, memur iseniz memur e, memurluk yaptığınız o yerdeki e, organize planlarını yapmak, hep birlikte bir faaliyet içerisinde bulunup insanların da bunlarla e, yönlendirmek ya da e, bir düşünceyi savunarak o düşünce hakkında tartışma ortamları yaratıp e, insanların o e, kendi bulunduğu düşüncesel enerjisinden koparıp kendi düşüncenize çekmek e, durumları İkizler Burcu kadınlarında bu hafta yüksek. Bu hafta insanlar e, sizin konuşmalarınızı ve e, durumlarınızı ya da e, anlatmış olduğunuz olayın ne olduğunu merak edip sizi dikkatle dinleyecekler ve din, dinledikleri için siz e, fikir alışverişinin yüksek olabileceği bir haftadan haftayı size müjdeler kartlar İkizler Burcu kadınları ve bu konuşmalar doğrultusunda e, pratik düşünme yetiniz de yüksek olacağı için e, karşılıklı diyaloglarınızda, kendi sektörel anlamınızda, aşk hayatınızda ya da arkadaş ortamınızda e, farklı e, projelerle, farklı eğlenme ya da e, kazanç anlamında ya da e, eşinizle ilgili, aşkınızla ilgili yeni e, heyecanlar yaratmak yetiniz bu hafta yüksek gözüktü. Bu haftayı iyi değerlendirin. Çünkü artık e, sağlıkla ilgili ya da çözülmeyen olaylarla ilgili ya da sizin düşük enerjinizin birden yükselimiyle e, gelen bu e, enerjiyi artık üzerinizden atmanız gerekliymiş. Sizin evet e, maddiyatla ilgili bir takım sıkıntılarınız var. Herkesin olduğu gibi. Ama bu maddiyat haricinde süre gelen bir akış var ve bu süre gelen akışta da e, bu maddiyatı da atlatmak için bazı insanlarla konuşmak, anlatmak ve iletişimde bulunmak gerektiğinden mütevellit İkizler Burcu kadınları bu hafta e, kendinizin e, farklı alanlarda ve farklı kişilerle muhatap olup e, hayal ettiğiniz ya da düşündüğünüz ya da ortam gereği e, bulunduğunuz kişilerin enerjisinden faydalanarak kendinizi e, yaşam standartlarınızın daha farklı bir pozisyona geçeceğinin haberini verdi kartlar. İkizler Burcu kadınları için hayırlısı olsun. Umarım güzel başlangıçlara imza atarsınız. İkizler Burcu kadınları Temmuz'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye ol butonuna basarsanız ben de çok memnun, abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi İkizler Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım. İkizler Burcu erkekleri Temmuz'un ikinci haftasında nasıl bir enerjiye sahip olacaksınız? Kariyer yaşantınız, aşk hayatınız, arkadaş çevreniz, insanların potansiyel enerjisinden nasıl etkileneceğiniz hususunda kartların bakalım İkizler Burcu erkeklerine nasıl bir uyarı verecek. Evet, İkizler Burcu erkekleri, siz bazı konuları araştırmak, onun üzerine düşmek, yoğunlaşmak, başında başından ayrılmamak, işinizi kaybetmemek, aşkınızı kaybetmemek ve bulunduğunuz standartların altına düşmemek için her insan gibi mücadele veren bir yapıyla Temmuz'un ikinci haftasına da giriş yapmışsınız. Temmuz'un ikinci haftasına giriş yapar iken e, İkizler Burcu erkekleri e, bazı konularda ve bazı işlerde sizin önder olmanızı, lider olmanızı ve e, konuyla ilgili konuyu aydınlatmak adına sizi ön plana sürecekler ve sizin olayların e, belki de yorumlanması için e, sizi lider olarak seçilebileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. E, İkizler Burcu erkekleri için. İkizler Burcu erkekleri, tamam, evet, her şey çok güzel. Sizin e, egonuzu da tatmin edecek bir olay bu olay. Fakat şöyle de bir şey var. Bu olaylar zincirinin aslında asıl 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 olayları geçmişe dayanan problemler ve geçmişe dayalı bir takım sıkıntılardan bu zamana gelen akış biçiminden kaynaklanan durumlar olduğu için İkizler Burcu erkekleri sizin bu hafta başınıza gelebilecek olaylar ya da herhangi insan herhangi bir insanla diyaloğunuz veya çözüm odaklı arayışlarınız ya da sizin söz sahibi olduğunuz yerlerdeki duruma bakış açılarınızdaki olaylar aslında geçmişe dair bakıldığı zaman aslında öyle değilmiş. Kulaktan duyma bilgilerle hareket ettiğiniz anda cebinizden çıkacak ekstra masraflardan bahseder kartlar. Sanki sizin bu hafta bütçenizle ilgili e, insanların duygu sömürüleri veya insanların size olayları yanlış aksettirmesinden dolayı e, sizin de fevri olarak bir takım harcamalar yapabileceğiniz, düşüncesizce harcamalar yapabileceğiniz, sırf egonuz e, tatmin olsun diye ya da karşı taraf öyle yapmış, sen de böyle güçlü ol, bak onda e, şunlar bunlar var deyip hani sen de karşısına güzel çık ya da bir kadınla tanışacaksınız, işte o kadın E, o kadına güzel gözükmek için bunları bunları alman gerekli, yapman gerekli, işte e, bu kadar e, bütçe istiyorlar ya da işte e, bu kadına bunları yapman gerekli gibi sizin iyi niyetinizi hiç tanımadığınız bir insana e, harcama yapmak hususunda kötü enerjiler sizin etrafınıza toparlanabilir. Bu yüzden insanların kulaktan du- duyma, e, insanların size kulaktan duyma bilgilerle geldikleri anda ve sizin olayları e, bilmediğiniz fakat e, sırf bu insanlarla karşılaşacağınız için ya da yeni bir işe atılımda bulunmak eylemi içerisinde bulunur iseniz biraz daha olayların e, geçmişini araştırmanız gereken bir haftadan bahsediyor. Yani birazcık farkındalıklarınızın yüksek olması gerekliymiş. Siz bu hafta sırf egonuz, ruhunuz, e, hayatınız renklensin diye bir takım harcamalar yapacaksınız. İnsanlara güzel sohbetler ve hoş sohbetlerin içerisinde yer almak için bir takım yerlere gidebilirsiniz. Oradaki yerlerde harcamalar yapabilirsiniz. Sırf insanlar e, sizi e, enerjik ve hayata e, ne kadar pozitif bakıyor diye böyle e, böbürlenip böbürlenip etrafta gezmek eylemleri içerisinde bulunabilirsiniz. Fakat e, geçmişinizde de zaten bu hataları yaptığınız için bir takım e, olaylar zinciri hanenizin içerisinde yaşanmış. Aynı yaşantılardan kaynaklanan yeni bir reenkarnasyondan da bahsedebilirim İkizler Burcu erkekleri için. Hani sanki bir yerlere bir harcama yapmışsınız. Bu harcamadan dolayı şimdi ben çok yönlü yorumlama yapmak istiyorum. Çünkü burada da bir kart çıktı ki öyle bir kart. Sizin bu geçmişe dair yaptığınız bu harcamalar ya da bilip bilmeden bir yerlerde yapmış olduğunuz sohbetlerden dolayı bir iş kapısı açılmış size. Bir e, yönetim açılmış, bir e, iş sertifikası almanız gereken ya da bir eylem gerçekleştirip e, bir bilgiyi hanenize yüklemeniz gereken bir ortam yaratılmış. Bu ortam yine bu hafta İkizler Burcu erkeklerinin Temmuz'un ikinci haftasında karşısına çıkıyor. Yine e, siz gayet böbürlene böbürlene gezerken ortalıkta egonuz ve hayatınız e, e, renklensin diye böyle şekillendirmeye çalışırken yeniden sanki e, bir takım insanlar hayatınıza girecek ve diyecek ki işte biz bu işi yapıyoruz. Sen de bu işi yapar mısın? Biz Kadın arkadaşımızla ya da kadın arkadaşlarımızla bir yere gideceğiz. O, oradan belki kadın arkadaşlarıyla çıktıkları bir sohbette, muhabbette siz bir kadınla tanıştınız ve bu kadınla evlilik gerçekleştirdiniz. Ya da bir çok güzel bir aşk yaşadınız ama bitti. Ama şimdi yine sanki böyle bir reenkarnasyondan bahsediyor kartlar İkizler Burcu erkekleri için. Yani geçmişte yaşadığınız bir olayın tekrar hayatınıza gelmesiyle birlikte bir yönetimin başınız, başına geçeceğiniz ama e, bunun size çok böyle heyecan katacağı bir hafta İkizler Burcu erkekleri için. Çok böyle heyecanlanacağınız, güzel duygular yaşayacağınız, e, fuzili fuzili harcamalar yapıp böyle kendinizi göstermek eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Belki de bir turist kafilesi geliyordur. Aman turistler geliyor, şunları bunları alalım, kendimizi iyi gösterelim derken hop bir bakmışsın turistin birine aşık olmuşsunuz, evlenmişsiniz falan yani. Öyle bir durumlar İkizler Burcu erkekleri. Şansınız yaver gidiyor. Enerjiniz yüksek. Yalnızca e, dediğim gibi bil, bilmediğiniz bir olay olur ise e, gerekli evraklar getirilmeden ya da e, bilinçsizseniz konuyla ilgili ya da tartışmalardan e, tartışmaların geçmişini bilmiyor iseniz, ana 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 olaylarını bilmiyor iseniz pek fazla olaylara girmemeye çalışın. Bu olaylara girdiğiniz sürece tabii ki sizin koruma kalkanınız herkesin olduğu gibi sizin de var. Fakat olayları biraz daha araştırmanız gerekiyormuş. İkizler Burcu erkekleri bir reenkarnasyondan bahsetti kartlar. Böyle bir yaşanmışlıkların tekrar nükselisiyle birlikte e, Temmuz'un ikinci haftasında e, size böyle yeniden heyecanlandıracak, yeniden böyle sizi mutlu kılan olay neyse o mutlu olan, kılınan olayların tekrar gündeme gelmesi söz konusuymuş İkizler Burcu erkekleri için. Hayırlısı olsun. Böyle hastalık hastalık tekrar nükse gelmesin. Onlar kötü enerjiler değil, güzel olan, sizi mutlu kılan enerjiler umarım hayatınızın tekrar e, yaşamına tutunmak için sizinle birlikte olsun. İyi haftalar diliyorum. Temmuz'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.